Hayat bazen okyanusun ortasında pusulasız ilerleyen bir gemi gibi hissettirebilir. Sular durgunken her şey yolunda görünür. Ama ufukta beliren fırtınalar yönünüzü sorgulamanıza neden olur. İşte tam da böyle anlarda insanlar bir işaret bekler. Doğru yolda olup olmadıklarını gösteren bir yıldız, bir tesadüf, belki de bir ilham kıvılcımı. Peki hiç düşündünüz mü? Bu işaret gerçekten dışarıdan mı geliyor, yoksa siz mi onu çağırıyorsunuz? Joe Dispenza'nın öğretilerine göre gelecek bir yerlerde sizi bekleyen bir bilinmezlik değil. Tam şu anda sizin tarafınızdan yaratılan bir olasılık denizidir. Ve bugünün işareti aslında sizin zihninizin gelecekte attığı adımların bir yankısı olabilir. Geleceğin size bir mesaj göndermesini beklerken belki de geleceğiniz çoktan şekillendi ve siz sadece onu hatırlamaya çalışıyorsunuz. İşte tam burada bilincin zaman algısını aşarak kendini nasıl geleceğe uzattığını anlamamız gerekiyor. Bugün gelecekten gelen işaretleri fark etmek için ne yapmanız gerektiğini ve aslında onların nasıl sizin tarafınızdan yaratıldığını keşfedeceğiz. Çünkü bazen kader sizi bir yola sürüklemez. Siz zaten o yolu bilinçaltınızda çoktan yürümüşsünüzdür. Şimdi bunu fark etme zamanı. Gelecekten gelen bir işaretin neye benzediğini hiç düşündünüz mü? Çoğu insan bunu dış dünyada arar. Tesadüfi karşılaşmalar, tekrar eden sayılar, rüyalarda beliren imgeler. Ama belki de gerçek işaret gelecekteki sizden gelen bir yankıdır. Bunu şöyle düşünün. Evren devasa bir yankı odasıdır. Sizin bugünkü düşünceleriniz, duygularınız ve niyetleriniz bu odada yankılanarak geri döner. Ama işin ilginç tarafı şu. Bu yankılar her zaman geçmişten gelmez. Bazen gelecekteki bir versiyonunuzdan size ulaşır. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bir yıl sonra hayatınızın en parlak dönemindesiniz. Ne istediyseniz elde etmiş, hayalini kurduğunuz yerde, hayalini kurduğunuz kişi olarak yaşıyorsunuz. Peki o versiyonunuz bugünkü size bir mesaj gönderebilseydi ne söylerdi? İşte gerçek işaret budur. Gelecekteki siz bugünkü sizi çağırıyor.
İşaretleri görmek dediğimiz şey aslında bilinçaltımızın gelecekteki olasılıklarla kurduğu gizli iletişimdir. Sezgileriniz, ani ilhamlarınız, tanıdık gelen ama daha önce hiç yaşamadığınız anlar. Bunların hepsi sizden size gelen zaman ötesi mesajlar olabilir. Peki bunu nasıl daha bilinçli bir şekilde fark edebiliriz? Bunun için beynimizin kuantum alanındaki rolüne bakmamız gerekiyor. Çünkü beynimiz sadece geçmişi değil, geleceği de hatırlayabilir. Diyelim ki bir ormanda yürüyorsunuz. Yolun ilerisinde görüş alanınızın dışında bir şelale var. Henüz göremiyorsunuz ama hafif bir su sesi duymaya başladınız. Bu ses şelalenin varlığını size hissettiren ilk işaret. Peki ya hayat da böyle işliyor olabilir mi? Geleceğiniz tıpkı o şelale gibi zaten orada bir yerde akıyor olabilir. Siz henüz ona ulaşmadınız ama beyniniz dalgalarını çoktan almaya başladı. İşte burada devreye kuantum alanı ve bilinçaltının geleceği nasıl hatırladığı sorusu giriyor. Beyin sadece geçmişi hatırlayan bir organ değil, aynı zamanda geleceği öngören bir anten gibidir. Joe Dispenza'nın araştırmalarına göre bilinçaltımız zamansız bir alanda çalışır. Yani yalnızca geçmiş deneyimlerle değil, aynı zamanda gelecekte mümkün olan potansiyellerle de bağlantı kurabilir. Beyniniz titreşimleri algılayan bir radyo alıcısı gibi çalışır. Ancak çoğu insan yalnızca geçmişin frekansını ayarlıdır. Aynı hikayeleri tekrar tekrar düşünür, aynı duyguları tekrar tekrar yaşar ve geçmişin yankılarında sıkışıp kalır. Ancak geleceğin frekansına ayarlanmayı öğrenirseniz, henüz yaşanmamış olayların enerjisini fark etmeye başlarsınız. Bu nasıl olur? Kuantum alanı tüm olasılıkların aynı anda var olduğu bir bilgi denizidir. Siz belirli bir düşünceyi sürekli tekrar ettiğinizde, örneğin ben başarılı bir insanım dediğinizde, bu yalnızca bir dilek değildir. Aslında siz gelecekteki olası bir kendinizle rezonansa giriyorsunuz. Joe Dispenza'nın öğretilerinde gelecekte yaşamak kavramı tam olarak bunu anlatır. Beyniniz bir şeyi güçlü bir şekilde hissettiğinde onun manyetik izini kuantum alanına bırakır. Eğer bu his yeterince yoğun olursa o gelecekten gelen yankılar bugününüzde işaretler olarak görünmeye başlar.
Şimdi size çılgınca gelebilecek bir şey söylemek istiyorum. Bilinçaltınız geleceği geçmiş gibi hatırlayabilir. Hiç bunu daha önce yaşamış gibi hissediyorum dediğiniz oldu mu? Dejavu dediğimiz bu his bazen beyninizin henüz yaşanmamış bir geleceği, geçmişin bir anısı gibi algılamasıdır. Bu yüzden gelecekten gelen işaretler aslında beyninizin zaman algısındaki kırılmalar olabilir. Siz farkında olmadan geleceğin titreşimlerini hissetmeye başlamış ama zihniniz bunu rasyonalize edemediği için tesadüf ya da ön sezi olarak adlandırmış olabilirsiniz. Peki bu işleyişi bilinçli olarak nasıl kullanabiliriz? İşte sıradaki bölümde işaretleri daha net almak ve geleceğin frekansına uyumlanmak için yapabileceğiniz pratikleri keşfedeceğiz. Çünkü kaderin sizi bir yere götürmesini beklemek yerine o geleceğe bilinçli olarak bağlanabilirsiniz. Çoğu insan işaretlerin kendiliğinden rastgele geldiğini sanır. Ama ya işaretler zaten her zaman burada ve sadece onları görmek için bilinç frekansınızı yükseltmeniz gerekiyorsa? Bir radyo istasyonunu değiştirdiğinizde farklı bir frekansa geçersiniz. İşaretleri almak da aynıdır. Evren zaten sinyalleri yayıyor. Ancak sizin onları alacak titreşime girmeniz gerekir. İşte bugün gerçek işaretleri almak ve sezgisel rehberliği güçlendirmek için 3 bilinmeyen derin yöntemi vermek istiyorum size. Birinci yöntemimiz boşluğu dinlemek. Beyninizin sessiz moduna geçişi. İnsanlar genellikle işaretleri bir ses, bir vizyon ya da dışsal bir olay olarak bekler. Ama en güçlü işaret zihninizin tamamen sessizleştiği o anda ortaya çıkar. Zihniniz tıpkı bir radyo anteni gibidir. Ama eğer sürekli gürültü içindeyse en net sinyalleri bile kaçırırsınız. İşte bu yüzden boşluğu dinlemek, işaretleri almak için en güçlü yöntemlerden biridir. Peki nasıl yapılır? Gözlerinizi kapatın ve hiçbir şey düşünmemeye değil, sadece dinlemeye odaklanın. Dış dünyayı unutun. Beyninizi bir boş ekran haline getirin. Sanki ilk kez doğmuş gibi hiçbir beklenti olmadan sadece sessizliği hissedin. Bu teknik beyninizin frekanslarını sıfırlar ve yüksek bilinçten gelen işaretleri doğrudan almanızı sağlar. Çünkü gerçek işaretler gürültüde değil, sessizlikte belirir.
İkinci yöntemimiz enerji kodlarını harekete geçirmek. Vücudunuzu işaretleri alacak hale getirin. Evrenin dili kelimeler değil, enerjidir. Eğer enerjiniz düşükse ne kadar meditasyon yaparsanız yapın işaretleri net bir şekilde göremezsiniz. Çünkü düşük frekans yüksek frekansa erişemez. Peki nasıl yapabiliriz? Gözlerinizi kapatın ve avuç içlerinizi birbirine yaklaştırın. Sanki ellerinizin arasında bir enerji küresi varmış gibi hissedin. Ellerinizin arasında giderek yoğunlaşan bir baskı veya ısı hissettiğinizde o enerjiyi tüm bedeninize yayın. Göğsünüzde bir titreşim hissetmeye başladığınızda evrenle senkronize olmaya başlıyorsunuz demektir. Bu yöntem enerjinizi yükselterek beyninizin sezgisel algısını açar. Joe Dispenza'nın çalışmalarına göre bedeniniz yüksek enerjideyken bilinçaltı bariyerler kalkar ve yüksek frekanslı bilgilere açık hale gelirsiniz. Üçüncü yöntemimiz zamansızlığa girmek. Niyetinizi gelecekteki sizden almak. Zaman aslında sadece zihnin yarattığı bir algıdır. Gelecekteki versiyonunuz şu anda yaşadığınız her şeyi zaten deneyimlemiştir. O halde neden ona sormuyorsunuz? Peki bunu nasıl yapabiliriz? Gözlerinizi kapatın ve kendinizi gelecekte tüm hayallerinize ulaşmış bir versiyonunuz olarak hayal edin. Bu kişiyle karşı karşıya oturduğunuzu imgeleyin ve ona şu soruyu sorun. Bana hangi işareti göndermelisin ki doğru yolda olduğumu bileyim? Gelecekteki versiyonunuzun size ne söylediğini ya da hissettirdiğini not edin. Bu teknik işaretlerin zaten sizin tarafınızdan yaratıldığını ve sadece onları hatırlamanız gerektiğini gösterir. Çünkü gelecek dediğimiz şey aslında şu anın içinde titreşimsel olarak mevcuttur. İşaretleri almak için onları beklemeyin. Onları çağırın. Artık işaretleri almak için pasif bir şekilde beklemek yerine bilinçli olarak onları çağırabilirsiniz. Dış dünyaya bakmak yerine iç dünyanıza yöneldiğinizde gerçek işaretlerin sizin tarafınızdan yaratıldığını fark edeceksiniz. Şimdi bir karar verin. Bugün hangi yöntemi uygulayacaksınız? Çünkü evrenin mesajları hazır olduğunuz anda açılacaktır.
Çoğu insan işaretlerin dışarıdan, bilinmeyen bir güç tarafından gönderildiğini sanır. Ama ya işaret dediğimiz şey aslında sizin bilinçaltınızın projeksiyonuysa? Eğer düşünceleriniz geleceği şekillendiriyorsa, o zaman işaretler de sizin yaratımınızdır. Şunu hayal edin. Bir odadasınız ve tek bir kapı var. O kapıdan geçmek için bir işaret bekliyorsunuz. Ama farkında olmadan siz o işaretin yaratıcı gücüsünüz. Kapıyı açma düşünceniz işaretin kendisini oluşturuyor. Yani siz düşündüğünüz anda evren zaten yanıt vermeye başlıyor. Öyleyse neden pasif bir şekilde işaret bekleyesiniz? Bunun yerine onu yaratabilirsiniz. Şimdi size bunu yapmanın 3 yolunu göstermek istiyorum. Birincisi, ParalelGerçeklik kapısını aç. Zaten olmuş olan işareti çağır. Fizikte paralel evrenler teorisi der ki, sonsuz ihtimaller içinde sizin zaten istediğiniz işareti almış olduğunuz bir versiyonunuz vardır. O halde neden bekleyesiniz? Zaten olmuş olan işareti buraya çekebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Birkaç dakika boyunca sadece nefesinize odaklanın. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi zaten işareti almış, yönünü bulmuş biri olarak hayal edin. O duyguyu derinlemesine girin. Ne hissettiniz? İşaret size nasıl geldi? O anı gerçek gibi yaşayın. Şimdi gözlerinizi açın ve beyninizin o işareti görmek için frekansını değiştirdiğini bilin. Bu teknik zihninizin kuantum alanına erişmesini sağlar ve paralel gerçeklikten hâlihazırda olan bir olasılığı buraya getirir. İşareti beklemeyin. Onun zaten var olduğunu kabul edin ve o frekansa girin. İkinci yolumuz, işaretin peşinde değil, onun kaynağında ol. Beyni ilahi anten haline getir. Evrenin dili zamanlı mesajlar değil, frekanstır. Siz bir işareti dışarıdan beklediğinizde aslında şunu diyorsunuz: Ben henüz o frekansta değilim. İşaret bana gelmeli. Ama bunun yerine işaretin doğal kaynağı haline gelirseniz onu yaratabilirsiniz. Peki nasıl yapabiliriz? Sabah uyandığınızda beyninizin en alıcı olduğu anı değerlendirin. Bir kelime veya sembol seçin. Örneğin bir kuş, bir sayı dizisi veya bir cümle olabilir. O sembolün sizin için kutsal olduğunu hissedin ve onun enerjisini zihninize kodlayın. Gün içinde onu görmeye başladığınızda şaşırmayın. Çünkü onu siz programladınız.
Bu yöntem beyninizin işaretleri yaratma gücünü açığa çıkarır. Artık dışarıdan bir işaret beklemenize gerek yok. Çünkü siz zaten onun kaynağısınız. Üçüncü yolumuz işareti geçmişten yarat. Gelecekteki sen şu anına işaret yolladı. Zaman çizgisel değildir. Yani gelecekteki versiyonunuz şu anı hatırlayabilir ve size bir işaret gönderebilir. Bu teknik zamansız bilinç seviyesine girerek gelecekteki kendinizin sizin için bıraktığı işareti keşfetmenizi sağlar. Peki nasıl yapabiliriz? Gözlerinizi kapatın ve kendinizi 3 ay sonrasında hayal edin. O versiyonunuzun çok net bir işaret aldığını hissedin. Bir kelime, bir sembol veya bir duygu olabilir. Şimdi o işaretin ne olduğunu size söylemesini isteyin. Aklınıza gelen ilk şeyi not edin ve bugün içinde onu gerçek hayatta görmeyi bekleyin. Bu teknik gelecek benliğinizin size rehberlik etmesini sağlar. Çünkü işaretler zamanın ötesinde var olur. Eğer siz o geleceği hissediyorsanız zaten o geleceğe yöneliyorsunuz demektir. İşareti yaratmak onu beklemekten daha güçlüdür. Artık işaretler dışarıdan gelen bilinmez şeyler değil, sizin yaratımınız. İşaretleri beklemeyin. Onların var olduğunu bilin ve bilinçli olarak onları çağırın. Bugün hangi tekniği deneyeceksiniz? İlk işareti kim fark edecek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.